İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Teşekkür ederim. Öncelikle hocalarıma, hocalarım hoş geldiniz. Sizlerle aynı havayı teneffüs etmek bizim için onurdur, gururdur. Bunu da bu vesileyle belirtmek isterim. Efendim, önce hepinize yürekten teşekkür ederim. Ekrem Başkan tarihsel derinliği olan bir konuşma yaptı. Hepinizin huzurunda kendisine yürekten teşekkür ederim. Sayın Akşener ise tarihsel derinliği bugüne taşıdı ve biraz da geleceğe taşıdı. Dolayısıyla biri birini tamamlayan son derece güzel içeriği dolu konuşmalar oldu. Ben sizlere şunu kısaca ifade etmek isterim. Ülkemizin içinde bulunduğu durum parlak değil. Ve Türkiye'nin buradan çıkması lazım. Bunun için beraber ve birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. İçinde bulunduğumuz koşullar hangi açıdan bakılırsa bakılsın bir karamsar atmosfer yaratmış durumda. Ama bizler Gazi Mustafa Kemal'in öngördüğü çağdaş uygarlık düzeyini yakalamak için hep mücadele ettik. Hiç umutsuz olmadık, asla umutsuz olmayacağız ve kendi geleceğimizi kendimiz inşa edeceğiz. Balkanlardan gelen yiğitler olarak zaman zaman tanımlanırsınız. Kendi ailemden de söz edeyim. İran'ın Horasan'ından gelip önce Gaziantep'e, daha sonra da Akşehir'e yerleşen, uzun süre orada kalan ve hala bir türbesi olan Seyit Mahmud Hayrani'nin soyundan geliriz. Siz, siz Akşehir'e yani Konya'ya yerleşmişler. Siz batıya gitmişsiniz, biz de doğuya gitmişiz. Yani sonuçta aynı kökten, aynı felsefeden geliyoruz. Bunu da gittiğim her yerde rahatlıkla ifade ediyorum.
Büyük dramlar yaşandığını biliyorum. Anadolu coğrafyasında yaşanan dramların bir benzerinin Balkanlarda yaşandığını da biliyoruz. Sayın Akşener ne kadar güzel söyledi. Keşke o acılar sadece öykülerde, sadece annelerin hafızalarında kuşaktan kuşağa intikal eden acılar değil de o acıları bugünkü kuşaklara da hemen hemen, hemen hemen her ortamda anlatabilsek. Bunlar yapılmadı ama inşallah bir gün yapılır. Çünkü bu acılar unutulacak türden acılar değildir. Bu dramlar sıradan dramlar değildir. En büyük acıları çeken elbette ki o coğrafyanın ve bu coğrafyanın kadınlarıdır. Bugün hala kadınlar büyük acılar çekiyorlar. Oysa hepimizin ortak görevi annelerimizi, kadınları en azından yüceltmek, onların sorunlarını çözüm üretmek ve onları toplumda hak ettikleri saygın yere oturtmak. Bütün amacımız, bütün felsefemiz de zaten bu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Batılıların kadınlara vermediği seçme ve seçilme hakkını çok daha önceden vermesi ve kadınların parlamentoda kendilerini temsil etmeleri, bugün için bu sayının çok yetersiz olduğunun farkındayım ve biliyorum ama önümüzdeki süreçte kadınlar mücadele ederek bu hakları çok daha büyük oranda elde edeceklerdir. Buna yürekten inanıyorum. Acılardan söz ettik, dertlerden söz ettik ve son yirmi yirmi iki yıldır yaşanan dramdan söz ettik. Sayın Akşener, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesine ve babasına yönelik yapılan, yapılan bizim çok da kabul etmediğimiz, hatta telaffuz dahi etmekten çekindiğimiz bazı ağır sözcüklerin kullanıldığını da biliyoruz. Bir insan tarihine saygılı olur. Bir insan bu ülkenin kurucu aktörü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygılı olur. Ve bu saygının temelinde bir bağımsızlık ateşi yanar. Bu saygının temelinde kadın erkek eşitliği yatar. Bu saygının temelinde bağımsızlık yatar. Bu saygının temelinde özgürlük yatar. Bu saygının temelinde güçlü, kalkınmış bir Türkiye yatar. Eğer bunları görmezden gelip de doğrudan bir kişiyi hedef alıp acaba bu ülkenin banisi, bu ülkenin kurucusuna ne yapar, nasıl yapar da her türlü hakareti yapabilirim diye bir arayış içine girerseniz siz kendi ülkenize de tarihinize de ihanet etmiş olursunuz. Biz buna asla ve asla izin vermeyeceğiz. Asla ve asla her ortamda, her yerde Gazi Mustafa Kemal'i ve arkadaşlarının bu ülke için yaptıklarını hep anlatacağız. Kuşaktan kuşağa anlatmaya da devam edeceğiz. Acılar çekildiğini biliyorum. Bu acılar tarihin bir döneminde değil. Balkanlardan gelenlerin hala günümüze kadar yansıyan acıları var. Acaba yirmi iki yıldır iktidarda olan, yirmi yılı aşkındır iktidarda olan bir kişi Balkanlardan gelen kardeşlerimiz için acaba ne söylemiş? İsterseniz onu bir dinleyebilir miyiz bilmiyorum. Böyle bir videomuz olacaktı. Dinleyebilir miyiz acaba?
Ne dedi Bulgaristan'a? Gelin dedi ya, ne kadar varsa gelin. Kapıkule'de bir anons.
Hayır, yuh çekmeden, yuh çekmeden.
Muamelesi biten soydaşlarımız istediği yere gidebilir. yedi yüz seksen bin kilometre kare emrinize amadedir. Ve tabii bu insanlar geldi. Kim geldi? Casus mu? Değil mi? Gelenlerin içinde beş bin casus var. İsteyen istediği yere gider diyoruz. Nereye veriyoruz? Okul yurtlarını onlara veriyoruz. Okullar açılıyor, başınızın çaresine bakın diyoruz. E başının çaresine nasıl bakacak bu insanlar ya? Bursa'nın park bahçelerinde ahlaksızlığa başlıyorlar.
Bu bir montaj videosu değil. Bir montaj videosu değil. Zulme boyun eğmeyenlerin, zorla Türkiye'ye gönderilenlerin, bu topraklara gelen ve bizimle kucaklaşan kardeşlerimiz için söylenen sözlerdir bunlar. Balkanlardan gelen, bugün kucaklaştığımız soydaşlarımızla beraber, hatta Sayın Akşener'in ifade ettiği gayet açık ve net bir şekilde bu toprakların asli sahipleriyle ilgili kullanılan bu sözcükleri hiç kimsenin unutmasını istemem. Hiç kimsenin unutmaya hakkı yoktur ve hiç kimse sandığa gittiğinde de bu sözleri asla ve asla unutma hakkına sahip değildir. Gazi Mustafa Kemal'in iki temel kuralı vardır. İki temel ilkesi vardır. Siyasi ve ekonomik. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir der. Bayrağımın altında özgürce yaşamak isterim. Hiç kimsenin müdahale etmeyeceği, bağımsızlığıma bir şey söylemeyeceği temel bir kuraldır.